Yumurta TV logosu belirdi. Oda planı içine 1+1 yazısı yerleşti. Üzerine pandemi yazan sarı siyah şerit geldi. Dizi logosu tamamlandı. 7. bölüm. Loş odayı renkli ışıklar aydınlatmaktadır. Lambaderden küçük bir disko topu sallanır. Deniz'in simli pullu tarzından onu Rana'nın zorla giydirip makyaj yaptığı anlaşılmaktadır. Deniz sandalyesine oturmuş bıkkınlıkla kuru yemiş atıştırır. Rana kafasında ışıklı bir taç ile arkada dans eder.
Ya hadi kalk, tek başına olmuyor. Beraber dans edelim hadi.
Ay, kim var ya?
Rana dolabın üzerinden kendi bardağını alır, tokuşturup içer. Deniz de küçük bir yudum alır. Rana arkada dans etmeye ve içmeye devam eder.
Ay ne iyi oldu söyledin. Sıkıntıdan patlamıştık. Hep yapalım bundan. <laughs>
Deniz bardağını kafasına diker. Yüzünü buruşturup boş bardağı masaya koyar, mutsuz ve bıkkındır. Görüntü ileri sarılır. İkisi de ayaktadır. Rana müziğe uygun hareketli dans eder. Deniz durduğu yerde hafifçe sallanır. Görüntü ileri sarılır. Rana Deniz'in belinden tutmuş zorla dans ettirmeye çalışır. Görüntü ileri sarılır. Rana üzerindeki parçayı çıkarmış başının üzerinde sallayarak dans eder. Deniz elinde bardağıyla durmaya devam eder. Görüntü ileri sarılır. Rana ritimle dans eder. Deniz arkada dolaba dayanmış içer. Görüntü ileri sarılır. Rana oryantal yaparken Deniz dolabın önündeki çiçeklere su püskürtür. Rana elleriyle bana da bana da işaret yapar. Deniz Rana'ya su püskürtür. Görüntü ileri sarılır. Rana robot dansı yapar. Deniz dolaba yaslanmış elinde oyuncaklarla oynar. Görüntü ileri sarılır. Rana selfie çekmektedir. Telefona yaptığı disko topunu gösterir.
Bunu ben yaptım.
Deniz sıkıntıdan baloncuk yapan oyuncağı üfler.
Bana üfle, bana üfle. Üfle. Üfle güzel üfle şöyle.
Olmuyor zaten.
Oh. Bir tane daha, bir tane daha.
Olmuyor ki.
Tamam boş ver.
Of Rana ben yoruldum ya. Oturuyorum.
Ay evet, sen buna pek ayak uyduramadın. Başka bir şeyler mi açsan?
Ya Rana bu gecelik bitirsek mi? Sonra gene yaparız söz.
Ne bitirmesi ayol? Gel buraya. Gece daha yeni başlıyor.
Rana.
Rana Deniz'in kolundan tutup ayağa kaldırır. Görüntü ileri sarılır.
Aa, sen hiç içmemişsin. Haydi hop. Şerefe, fondim.
İstemiyorum ya.
Ya şerefe dedim, içmek zorundasın hadi.
Rana ya. Tamam al.
Deniz bardağında kalanı isteksizce içer. Rana Deniz'in içtiğinden emin olunca dolu bardağını kafasına diker.
Ay ben çok acıktım.
Rana masadaki kaplardan farklı abur cuburları iştahla yer. Deniz uyuklar gibidir, ağzına mısır atar.
Ya bunlar beni kesmedi. Senin noodle'ın vardı. Ondan yapsana hemencecik bize.
Tamam. Yere dökülmüş basma.
Deniz yerinden kalkar. Rana onun yerine oturur. Yere düşmüş cipsi alıp üfler, ağzına atar. Ekrana seksi olmaya çalışan bakışlarla poz verir. Deniz kettle'ı çalıştırıp gelir. Eli belinde Rana'nın saçma hareketlerine bakar. Görüntü ileri sarılır. Vegan noodle kaplarından çubukla yerler. Deniz çubukla rahatça yerken Rana'nın beceriksizce yemesine bakar. Rana çubukları masaya atar, kabı kafasına diker. Ağzından sarkan noodle'ları yutar.
Seninkinin de suyunu içeyim mi? Bak en güzel yeri burası. <laughs> İçimiz yandı. Biraz da buzlu içelim.
Masadaki dolu bardaktan bir yudum alır.
Baydı bu şarkı ya.
Rana sütyeninden rujunu çıkartıp sürer.
Hı.
Süreyim mi?
Sür.
Değil mi? Bence de. Görmüyorum ki.
Evet, güzel oldu.
Yeniden sütyenine koyar.
Ya üf, başka bir şeyler açsana. Kesin başka partiler de vardır. Bir bak hadi.
Ya Rana bu saatte hiçbir şey kalmamıştır ya.
Ya bir bak.
İyi al hadi. Nereden bakıyoruz? Bu mu? Next. Bu nasıl? Şu.
Aa.
Ne yapıyorlar onlar orada ya? Neyse geçiyorum ya.
Genç.
Bu nasıl?
Sen bize ne aç biliyor musun? Sen hareketli bir şeyler aç. Şey aç. Dur. Şey. Ya ben geçen söylüyordum ya banyoda.
Abi ne yapıyorsun?
Rana hatırlamak için Deniz'in koluna vurur.
Bulacağım. Dur. Bekle. Bekle. Bir dakika. Bir dakika.
Tamam ya.
İşaret parmaklarını Deniz'in yüzüne değecek kadar yaklaştırır.
Ay.
Sütyeninden telefonunu çıkarıp ekranını bluzuna sürer.
Hı.
Rana bir şeyler ararken Deniz gözlüğünü çıkarıp masaya koyar, eliyle alnını ovar.
Buldum. Sen bize bunu aç.
Ya sokma şunu gözüme, ne bu? Queer, tamam. Şu masanın haline bak Allah aşkına.
Deniz boş vegan noodle kaplarını ve çubukları masanın kenarına itip klavyeyi kendisine çeker.
Ya dökmüşsün.
Deniz gözlüksüz görebilmek için bir ekrana bir klavyeye yaklaşırken Rana da ne yazdığına bakmak için iyice yaklaşır.
Şu sesleri çıkarmasam olur mu? Yanlış yazdım, dur. Tamam dur. Heh.
Heh, bunu bak, bunu aç.
Tamam.
Bunu aç.
Al.
Heh.
İstediği parçayı parmağını ekrana bastırarak gösterir.
Bize bak.
Rana oturduğu yerde dans etmeye başlar.
Her yere bakıyor.
7. bölümün sonu. Yönetmen Medusa Aslı Büyüközer, senaryo Özgün Tutar, Medusa Aslı Büyüközer, yapımcı Öykü Canlı, oyuncular Deniz, Melike Dirikoç, Rana, Nisan Devrim Beytekin, kamera Öykü Canlı, kurgu Özgün Tutar, ses kayıt Mert Berkay Sünear, tema müziği Şebnem Hanım Karakuş. 2021 Yumurta Yapım. Akışka, Sana Bir Sır Vereyim Mi? 2020 Jitamul, Çiçek Çocuk, Sinek Kapan, 2020 Table Records, Çiçek Çocuk ve Kübra, 0216 777 72 72, 2020 Table Records, Divkit, Rich Racer, 2020, Jeremy Black, Electrician, 2020, Kevin MacLeod, Balzan Grove, Vadodora, 2015 Limo Recording Studio, Kvon, Electrofied, 2020, Emixür, Kübra, Alan 2020, 2020 XSM Recordings, Patrick Patrikios, Cover, 2020, Rachel K. Collier, Antfire, 2020, Anrelika 2004, 2004, Queer Elizabeth Süreyya, 2021.